Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün hangi aracın Baba Oğul testini çekeceğiz?
BMW X1.
Evet, kanalımızda X2, X3 ve X5 plug-in hibrit var.
X3 ve X5.
Evet, doğru bildin. Şimdi ikinci jenerasyon BMW X1'in makyajlı versiyonuyla karşı karşıyayız. Gel hemen arabayı incelemeye başlayalım. Ben bütün aydınlatmaları yaktım. Hepsi LED özellikle. Çok güzel.
He?
Söyle canım.
Şurada BMW böbreği var.
Evet, meşhur BMW böbreği. Bunu modele göre bazen daha büyük yapıyorlar, bazen daha küçük Selim.
Daha küçük yapıyorlar.
Bunda bence gayet güzel.
Hı.
Gayet güzel oranlara sahip. Hemen şöyle farları gösterelim. Dediğim gibi ben sis farlarını da yaktım. Sürüşte kapatacağım. Onlar da LED. Ayrıca şöyle çift halka şeklinde LED gündüz farları var. İçeride kısa farlarda LED yanıyor. Sinyal de verdim. Sinyali de gösterelim. Sinyal de şurada. Ayrıca dış dikiz aynalarında da sinyaller var. Aracın rengini nasıl buldun?
Güzel. Ve baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Gri galiba metalik griydi.
Evet, metalik gri diye geçiyor. Şöyle bir genel gösterdikten sonra aracı kompakt SUV segmentinde yer aldığını belirtelim. Kapı kolları ve dış dikiz aynaları gövde renginde. Bu arada gövde rengine metalik gri dedim ya, İngilizcesi Storm Bay diye geçiyor. Bu arada bizim aracımızın paketi M Sport paket. O yüzden mesela bazı parlak siyah eklentiler var. Ayrıca tavandaki parlak siyah tavan barı da yine bizim M Sport donanımına özel. Ayrıca lastiklerden de bahsedelim. 225 50 R18 boyutlarında run flat lastikler var. Selim, run flat patlasa da gider anlamına geliyor. Bir süre seni götürüyor en yakın servise kadar.
Evet, tamam.
Dizel bir araç kullanıyoruz. Zaten motor sesinden anlamışsınızdır. O yüzden AdBlue deposu da mevcut. 1.5 litrelik 3 silindirli 12 supaplı turbo dizel motor. Arka tarafa geçerken bak şurada yine siyah eklenti var. Aerodinamik pakete sahip bizim M Sport donanımımız. Entegre spoiler, köpek balığı sırtı şeklinde anten ve büyük açılır cam tavanımız var. Onu iç mekanda gösteririz. Evet, bagaj kapağı elektrikli, açabilirsin.
Ve açılış yeri bence çok kolay. Bazıları burada oluyor, bazıları burada, bazıları burada. En kolayı bence böyle, tam ortada.
Doğru diyorsun. Gerçekten kolay. Bir kere basıyorsun, çekiyorsun eline. Evet, kolay bir şekilde açılıyor. Bagaj hacmi 505 litre. Arka koltuklar öne katlandığında 1550 litreye kadar çıkıyor. İnceleyelim bakalım içinde neler varmış.
İlk sürprizleri sonraya saklayalım.
Tamam. İçinde, daha doğrusu alt kısmında büyük bir eşya gözü daha var. Çok fonksiyonel. Oraya bir şeyler saklayabilirsin.
Sürpriz dediğim şurada bir file var ve elin girebileceği kadar derin.
Evet. Bayağı derin, kullanışlı bir mekan var orada. Bir alan var.
Şurada 12 voltluk giriş, şurada askı, şurada da lamba var.
Güzel. O askıdan bir tane de burada var.
Şurada aydınlatma olsaydı iyi olur.
Evet, o aydınlatmadan bir tane de şurada olsaydı güzel olurdu ama derince bir göz bir tane de burada var Selim'cim.
Ha.
Gayet güzel.
He, ama hani o file germe şeyi yok.
Yok, evet, köşelerde bağlantı aparatları yok, haklısın. Buralarda olsaydı buraya bir file gerilebilirdi.
Ha.
Bakalım kapatabilecek misin? Uzanabiliyor musun? Bir dene bakalım. Bu arada bagaj kapağının yüksekliği içeriden ayarlanabiliyor. Ben yapayım istersen.
Ha.
Şu şekilde basıyorsun. Ama dediğim gibi istersen şu seviyeye, istersen şu seviyeye de bagaj kapağını ayarlayabiliyorsun. Onu içeriden yapmak mümkün. Tek egzoz çıkışı var. Hem de gerçek sevdiğimiz tip. Bu arada benim sevdiğim tip hem solda hem sağda arka sis farları yanıyor. Sinyali de yaktım ben göstermek için izleyicilerimize. Arka tarafta da bütün aydınlatmalar LED. Gayet güzel, sportif bir tasarım. Bu arada Selim bu makyajlı 2019 yılında çıktı. Yani 2022'de muhtemelen yeni X1 çıkacak. Onu da şimdiden izleyicilerimize söyleyelim.
Baba, hani bu egzoz birazcık yılana benziyor ya.
Efendim? Evet canım.
Sanki böyle yılandan esinlenmişler gibi yapılmış.
Olabilir. Sakın dokunma, sıcaktır.
Biliyorum.
Evet.
Ve bence böyle çıktık, birazcık çıkık da daha görünürlü olması daha tarz yapıyor.
Evet, sportif gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi istersen iç mekanı incelemesine geçelim. Ağustos ayında çekim yapıyoruz. Nereden belli?
Ve adı bu böceğin ismi de Ağustos böceği.
Aynen öyle. Ağustos böcekleri bacaklarını birbirine sürterek ses çıkartıyorlar.
Kemanlarını çalıyorlar yani.
Keman çalıyorlar. Bravo. Şimdi kapı içinden incelememize başlayalım. Tabii ki bu bir premium, yani lüks SUV. O yüzden malzeme kalitesi gayet güzel, yumuşak. Burası bak gerçek ahşap. Burada bir krom çıta var. Burası deri, çift dikişli. Kol koyduğunuz yerde yine deri. Burada büyükçe bir eşya gözü var. Buraya 1 litrelik, 1,5 litrelik şişeler sığıyor. Senin koltuğunda da ayarlar elektrikli olarak yapılıyor. Yükseklik ayarı da mevcut. Evet, o şekilde yükseltebilirsin kendini.
Oo, çok güzel.
Torpidoya bir bakalım. Evet, orada da baldır desteği var. Göstereyim. Şu şekilde uzun boylular için, senin için gerekmiyor ama o şekilde bir baldır desteği de mevcut. Torpidoyu bir açar mısın?
Ha.
Evet, güzel. Yavaş bir şekilde açıldı. İçi yumuşak malzeme ile kaplı. Bir tam boy peçete aldı kutusu. Bir maske kutusu aldı. Aracın evrakı da burada. Ayrıca aydınlatmaya da sahip. Ve bak üflüyor. Klimaya da sahip.
Aa, evet.
Gördün mü? Klimalı. Burada da malzeme kalitesi çok güzel. Deri. Bak şu ahşap, krom çıta, yine deri malzeme. Şimdi diğer tarafa geliyorum. Şöyle aracı tekrar size bir gösterdikten sonra yenilenecek dedim ama şu anki haliyle de gayet modern, şık ve sportif bir tasarıma sahip.
Sürücü kapı içinden devam edeyim. Burada tabii ki farklı olarak 4 cam elektrikli, çocuk kilidi var. Ayna elektrikli olarak şu şekilde katlanabiliyor. Katlandığında nasıl gözüktüğünü şu şekilde göstereyim. Ancak aynada kör nokta uyarı sistemi yok. Sadece sürücü tarafındaki aynada çift açılı sistem var. Ayarları elektrikli olarak yapılıyor. Buradan bagajı açıp kapatabiliyorsunuz. Yine büyük bir eşya gözü, bir hoparlör ve burada da merkezi kilit düğmeleri yer alıyor. Sinyalin sesini bir dinletelim Selim. Daha sonra önce sinyali kapatayım. Pardon, şu tarafa sinyal vermiştim. Evet, şimdi kapattım. Burada da far kumandaları var. Önce sis farlarını kapatayım. Daha sonra farları oto konumuna alayım. Burada far yükseklik ayarı, burada da reosta, yani şuradaki gösterge biriminin parlaklık ayarı var. Kapatılıp açılabilen ve yönlendirilebilen havalandırma kanalları var. Burada da bir adet sabit havalandırma kanalına yer verilmiş durumda. Pedalları göstereyim. Ayak dinlendirme yeri büyük ve güzel. Ben uzun yolda rahat ettim. İstanbul'dan Antalya'ya getirdim aracı. Halı paspasa yer verilmiş. Sürücü koltuğunda senin koltuğundan farklı olarak Selim ayrıca 2 adet hafıza var. 2 farklı ayar kaydedilebiliyor.
Baba, bu arada ben koltuk ayarlarını hepsini denedim.
Efendim?
Çok rahat ve çok güzel.
Konforlu değil mi? Ayrıca koltukların yan yükseltileri de son derece yeterli. Kahverengi deri koltuklar var bizim test aracımızda.
Evet.
Bu döşemenin adı da Selim Moka Dakota Perfore Deri Döşeme diye geçiyor. 32,5 derecede çekim yapıyoruz ama bugün biraz rahatladı Antalya. Yağmur yağdı. Normalde 42 dereceler vardı. Keşke yangınlar varken yağsaydı. Hemen söndürürdü yangınları, değil mi Selim? Herkese geçmiş olsun diyoruz.
Evet baba, senden bir tahmin yapmanı isteyeceğim.
Tamam.
Sence burada askı var mı?
Askı değil.
Askı değil, kartlık.
Kartlık. Bence var. Çünkü benim tarafımda var. Bakalım.
Var.
Evet, var. Aynayı açar mısın? LED ışık yanacak aynayı açarken. Çok güzel. Bende de aynısı var. Gördüğün gibi aynayı açarken LED aydınlatma yanıyor. Ayrıca bak, uzun zamandır burada tutamak olan otomobil çekmemiştik. Burada tutamak var. Senin tarafında da tutamağa yer verilmiş durumda. Maalesef bütün BMW'lerde olduğu gibi ön emniyet kemerlerinde yükseklik ayarı yok. Onu ben sorduğumda tasarımcılara, mühendislere koltuk ayarıyla onu yapabilirsiniz diyorlar. Ama ben belki yüksekte kullanmak istemiyorum. Şuraya bakalım. Burada da LED aydınlatmalar devam ediyor ve bak yavaş yavaş yanıyor. Yavaş yavaş sönüyor. Gördün mü?
Hı.
Çok güzel. Lüks bir özellik. Ayrıca şu tavanı gösterecektik. Hem perdesi elektrikli olarak tek dokunuşlu olarak açılıyor. Ardından da şimdi cam açılmaya başlayacak.
Tabii durdurarsak.
Şöyle yaptık. Evet, o da tek dokunuşlu olarak. Bakalım nereye kadar açılıyor. Bayağı güzel açıldı.
Hı hı.
Bir anda da sıcak hava girdi içeriye.
Evet, kapatalım.
Hemen kapat. Şöyle basalım. Kapatalım. Evet, orayı da gösterdik. Burada kendinden kararma özelliğine sahip iç dikiz aynası var. Ve hemen şöyle M Sport direksiyona geliyoruz. Çok güzel Selim. Tepkileri de çok iyi. Onu sürüşte söyleyeceğim. Bu arada sürüşü ben Antalya'dan İstanbul'a aracı götürürken sensiz yapacağım.
Hı hı.
Ama senden öncesinde yorumlarını alayım.
Tamam baba, ilk önce bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Allah korusun biri buraya elini koyarsa ve bu kapanmak üzereyse durmuyor maalesef.
Evet. Evet, durmuyor.
Sensörü yok.
Onu denedik. Evet, durmuyor maalesef.
Hı hı.
Evet, senle uzun süredir bu aracı kullanıyoruz. Arka koltukta bayağı bir tecrüben oldu. Konfor nasıl?
Güzel, ben Antalya çok sıcak olduğu için devamlı matara koyuyorum her yere.
Hı hı.
Her yer çok büyük. Şurada neydi? Gözler çok büyük.
Birazdan göstereceğiz onu zaten.
Hı hı.
Peki konfor konusunda nasıl? Giderken araç?
Çok rahat.
Etrafını rahat görüyor musun?
Çok rahat görüyorum. Ambiyans aydınlatmaları çok güzel. Çok şık.
6 farklı renk seçilebiliyor. Onu birazdan gösteririz ama gündüz gözüyle pek anlaşılacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Evet. Bence arkada her şey çok şık. Kliması da güzel.
Doğru. Arkaya havalandırma kanalı da var.
%99.
Tamam. Senden iyi not aldı. Direksiyon simidini göstermiştim. Burada hız sabitleyici ve sınırlayıcı var. Ancak hız sabitleyici sürüşte de söyleyeceğim, adaptif değil. Buradan da ses açma kapama ve Bluetooth telefon ayarları var. Ama direksiyon gerçekten 10 numara. Çok sportif, çok güzel. Önümde analog bir ekran var. Sadece şurada bir dijital bölüm var. Ona da şu BC yani Board Computer yol bilgisayarı düğmesiyle ulaşabiliyorsunuz. Orada işte tarih, yağ sıcaklığı, gidebileceğiniz mesafe, ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi, ortalama hız ve anlık hız sergileniyor. Kolay okunan bir ekran ancak artık premium SUV'lardan burada dijital ekran beklediğimizi söyleyelim. Dijital ekran demişken o burada 10.25 inçlik bir ekran. Şu an kamera seçili. Şöyle şanzımanı R konumuna getirdiğimde de gördüğünüz gibi kılavuz çizgisi dönen renkli geri görüş ekranı çıkıyor. Artı önde ve arkada park sensörleri mevcut. Ana sayfaya gelecek olursak Selim, dokunma hassasiyeti çok güzel. Ayrıca bunları kişiselleştirebiliyorsun. Mesela bu ekranı buraya, başkasını başka bir yere alabiliyorsun. Dahili navigasyonu da olan Apple CarPlay'i destekleyen 10.25 inçlik gayet güzel çalışan bir ekran. Ayrıca o ekrana buradaki meşhur BMW'nin artık herkesin bildiği iDrive kumanda birimiyle de tek tek anlatmayacağım. Çok güzel çalışıyor. Kumanda edebiliyorsunuz.
Baba bence şurada BMW logosu olsaydı güzel olurdu.
Ha, yakışırdı. Gerçekten güzel olurdu. Burada elektronik park freni var. Şurada ise sürüş modları var. Onlara bastığınızda hemen şurada gösteriyor. Eco Pro, Konfor, ben genelde konforda kullanıyorum. Spor, Modları var. Tekrar konfora alalım. Burada park sensörü açma kapama tuşu ve ESP açma kapama tuşu var. Şanzımanın kumandası çok güzel. Joystick tipli. Şuraya bastığınızda park konumu. Şuna basıp şöyle yaptığınızda R'ye geçiyor. Şöyle yaptığınızda N. Böyle yaptığınızda D. D'deyken sola alırsanız manuele geçiyor ve eksi artı şeklinde vites değiştirebiliyorsunuz. Burada anahtarı bir gösterelim önce Selim. Bak şöyle çok şık yapmışlar. Ortadakine basınca kilitleniyor. Buna basınca açılıyor kapılar. Buna basınca da bagaj açılıyor. Şu şekilde bir katla göster istersen. Evet. Şık. Gayet şık bir deri kılıflı anahtar. Burada iki adet bardaklık var. Burada bir adet USB girişi, bir adet de 12 voltluk girişe yer verilmiş durumda. Bunun üstü şu şekilde ve şu şekilde istendiğinde kapatılabiliyor.
Evet.
Burada çift bölgeli otomatik klima var. Çok hızlı ve etkin çalışıyor. Övgüyü hak ediyor. Antalya'da 10 üzerinden 10 puan aldı. Burada hafızalar var. Çok güzel radyo kanallarını. Şöyle bir de dokunmatik bak, üstünde gezdirirken şurada geziyorsun, gördün mü? Bak ekranın üstüne bak. Hangi kanalın olduğu o hafızada basmadan seçmeden gözüküyor, gördün mü? Fenomen, power. Yani şu şekilde elini gezdirerek basmadan.
Ha.
Gayet güzel. Bu arada motor buradan çalıştırılıp kapatılıyor. Ayrıca start stop düğmesi de burada. Onu da buradan aktif edebilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. Şurayı gösterecek olursak burada maalesef üstü ileri geri kaymıyor. Kaysaydı daha güzel olurdu. Deri kaplı bir kol dayama var. İçi son derece büyük, geniş ve ayrıca bir USB girişi de burada var. Evet, anahtarı oraya koyabilirsin.
Hı.
Ve artık yavaş yavaş arka koltuk incelemesine geçebiliriz.
Hı. Bak tek dokunuşta.
Evet, tek dokunuşlu olarak açılıyor, kapanıyor ve tam açılıyor. Ne güzel değil mi? Komple açıldı. Gerçi şurada büyükçe bir kelebek cam var ama olsun, komple açılıyor ve tek dokunuşlu olarak açılıyor, kapanıyor. Tekrar kapatabilirsin. Kapı içinden devam edelim. Evet, o şekilde gösterebiliyorsun tek dokunuşlu olduğunu. Kapı içinde yine güzel malzeme devam ediyor. Arkada dahi yumuşak plastik, deri kullanımı bolca kendini gösteriyor. Yine bir hoparlör, büyükçe bir eşya gözü. Arkada da eşya gözünün büyük olduğunu belirtelim. BMW'lerin maalesef olmazsa olmazlarından çok yüksek şaft tüneli bu araçta da söz konusu. Yani arkada ancak iki yetişkin rahat edebilir ya da iki yetişkin ve bir çocuk diyebiliriz. Burada bir file var. Senin önünde de aynı fileye yer verilmiş. Bahsettiğimiz seni Antalya sıcağında rahatlatan havalandırma kanalları bunlar. Ayrıca 2 adet USB de burada var. Toplam 4 adet USB etti. Şunu göstermeyi unuttuk aslında. Kol dayamanın içinde de kablosuz şarj imkanı var. Birazdan onu göstereceğim Selim. Isofix bağlantıları çok kolay yerde. Koltuğunuzu hemen sabitleyebilirsiniz. Kol dayamayı bir açalım, gösterelim. Kol dayamamız da var. Ve şöyle şuna bastığında bardaklıkları açılıyor. O da deri, gayet güzel. Bagaja erişim yalnız buradan söz konusu değil. Hemen aracın içine bir bineyim.
Diz ve baş mesafelerini gösterelim. Benim boyum 1.78. Ön koltuk benim ayarıma sahip ve gayet güzel bir diz mesafesi var. Ayrıca şuraları oyuk şeklinde yapmışlar. Uzun boylular oraya dizlerini de koyabilirler. Ayrıca koltuğun altında ayak koyma yerleri de söz konusu. Kapıyı bir kapatıp şöyle bir baş mesafesine de bakalım. Cam tavana rağmen çok güzel bir baş mesafesi var.
Hı hı.
Evet, dört parmağım rahatlıkla girdi. O konuda da hiçbir sıkıntı yok. Ayrıca burada yine led aydınlatmaya yer verilmiş, bir tutamak, bir de askı söz konusu. Senin tarafında da aynıları var. Gayet güzel. Evet Selim'ciğim, şimdi ben şu kol dayamanın içindeki kablosuz şarj cihazını gösteriyorum. Ondan sonra senle bay bay çekimi yapacağız. Çünkü ben otomobili yarın Antalya'dan İstanbul'a götürüp iade edeceğim.
Hı hı.
Sürüş özelliklerini ve yorumlarımı yolda yapacağım.
Tamam.
Kablosuz şarj ünitesi şurada. Hemen orada zaten telefonunuzu şöyle takıp kablosuz şarjı başlatabildiğiniz bir alan var. Gayet güzel çalışıyor.
Evet.
Çekimimizin ikinci gününden herkese tekrar merhaba. Selim Antalya'da kaldı. Ben aracı iade etmek için Antalya'dan İstanbul'a doğru yol alıyorum. Ve size otomobilin teknik özelliklerini, fiyatlarını ve sürüş sırasındaki yorumlarımı ileteceğim. İsterseniz hemen sıcağı sıcağına teknik özelliklerden başlayalım. Bildiğiniz gibi kullanmakta olduğum araç BMW X1 sDrive 16D M Sport Steptronic adıyla anılıyor. 1.5 litrelik 3 silindirli 12 supaplı modern bir turbo dizel motor var. 116 beygir güç ve 270 Nm tork üretiyor. Aracın boş ağırlığı 1575 kilogram. 7 ileri Steptronic adlı çift kavramalı otomatik şanzımanla kumanda ediliyor ve sDrive adından da anlaşılacağı üzere önden çekişli, yani 4x2. Bildiğiniz gibi BMW'nin 4x4 modelleri xDrive adıyla anılıyor. Bu otomobilin maksimum hızı saatte 190 km, 0-100 hızlanma süresi ise 11.5 saniye. Otomobilin ortalama yakıt tüketimi 4.2-4.4 litre bölü 100 kilometre. Karbondioksit salımı ise 103-116 gram bölü kilometre. Otomobilin yerden yüksekliği 183 mm, yani 18 santimetreden biraz daha fazla. Bu da bir kompakt SUV için bence yeterli. Uzunluğu 4447 mm olan otomobilin dönüş çapı 11.4 metre. Bu da şehir içinde gerek park manevraları sırasında gerekse dar sokaklardan geçerken ya da U dönüşü yaparken pratiklik sağlıyor. İsterseniz sıcağı sıcağına fiyatlardan da bahsedeyim. İnsanın ağzının tadını bozan nokta bu açıkçası. Maalesef döviz kurları ve yüksek vergi oranları nedeniyle artık otomobillerin fiyatları yaklaşılamaz seviyelere çıktı. Yani 2-3 yıl önce belki 300 bin 400 bin seviyesinde olan otomobilin Fiyatlarını şimdi sizlere aktarıyorum. İki motor seçeneğiyle satılıyor makyajlı BMW X1 Türkiye'de. İkisi de önden çekişli ve 7 ileri çift kavramalı şanzımana sahip olmak üzere. Bir tanesi bu bizim kullanmakta olduğumuz sDrive 16D, yani dizel motor. Çeşitli donanım paketleri var. Sırasıyla fiyatları şu şekilde: X-Line 672 bin lira, M Sport 700 bin lira, Ultimate Edition X-Line 700 bin lira, Ultimate Edition M Sport 727 bin lira. Bu benim kullanmakta olduğum test aracında bazı opsiyonel donanımlar da var. Bu haliyle bu aracın fiyatı 796 bin lira. Bir de sDrive 18i adlı model var. Onda da 1.5 litrelik turbo benzinli motor bulunuyor. Onun fiyatları 657 bin lira ile 712 bin lira arasında değişiyor. Bu videoyu Ağustos ayının ilk haftasında çekiyoruz. Selim'le sizlere motoru göstermeyi unutmuştuk. Hemen şöyle kaldırayım. Tabii ki premium bir otomobilden beklendiği üzere amortisörlü bir sisteme sahip. 3 silindirli olduğu için biraz titriyor bakın. Şu açıdan çekersem daha çok belli olacak. Ama bir dizel motor için sessiz çalışıyor. Biraz dinleyelim isterseniz. Ayrıca motor kaputunun iç kısmında yalıtım malzemesi bulunuyor. Motorda da kapak var. Gördüğünüz gibi BMW'nin alameti farikası Twin Power Turbo motor. Kaput son derece hafif, kolayca açılıp kapatılabiliyor. Ayrıca burada bir tane eşya gözü var. Orada şu an ruhsat duruyor. Gayet fonksiyonel. Koltuklar ileri geri kaydırılabiliyor. Bu sayede bagaj hacmi arttırılabiliyor. Gördüğünüz gibi şu koltuk şu an en arkada, bu koltuk en önde. Gelelim sürüş sırasında otomobille ilgili yorumlarıma. Öncelikle Selim'le iç mekan incelemesi sırasında kendisinin de söylediği gibi süspansiyon sistemi hem yol tutuşu başarılı kılan hem de yüksek düzeyde konfor sunan bir şekilde ayarlanmış. Önde MacPherson, arkada çok noktalı bağımsız süspansiyon yer alıyor. Ayrıca önde ve arkada hava kanallı disk frenlere yer verilmiş durumda. Otomobilde görüş açıları son derece yeterli. Hele biraz kendinizi yüksekte konumlandırırsanız yola çok hakim bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Camlar son derece büyük, aynalar da yeterli büyüklükte. Ancak insan tabii ki kör nokta uyarı sistemi olmasını istiyor artık bu tür otomobillerde. Dış dikiz aynasında çift açılı sistem olması biraz da olsun ölü nokta problemini ortadan kaldırmaya çalışıyor diyelim. Keşke sağdaki aynada da olsaydı.
İç dikiz aynasının kendinden kararma özelliği olması güzel. Bu arada C sütununun arkasındaki kelebek camın arka çapraz görüşü iyileştirdiğini belirteyim. M Sport direksiyon ele çok iyi oturuyor. Tepkileri de çok iyi. Gerçekten çok başarılı. Hem de tasarımı güzel, modern bir direksiyon simidi. Direksiyon simidinde herhangi bir kolcuk yok. Olsaydı vitesleri oradan da değiştirebilirdik. Ama 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzımana vites kolunu sola iterek kumanda edebiliyorsunuz manuel olarak. Gördüğünüz gibi şu an vites küçültüyorum. İstediğimde de arttırıyorum. Gayet güzel çalışan, hem tam otomatik olarak kullanırken yani D konumunda hem de manuel aldıktan sonra kullanırken gerçekten övgüyü hak eden başarılı bir şanzıman. D konumundayken hızlı, kararlı ve sessiz vites değiştiriyor. Manuel kullanımda gayet keyifli. Özellikle vites küçültmenin rally araçlarındaki gibi ileriye doğru itilerek yapılması sportifliği arttırıyor. Ama dediğim gibi keşke burada kolcuklar da olsaydı. Direksiyon simidinde tabii ki hem yükseklik hem derinlik ayarı var. Sürücü koltuğunda da ayarların elektrikli olarak yapıldığını göstermiştim. Keşke ön emniyet kemerlerinde de yükseklik ayarı olsaydı. Deri koltukların yan yükseltileri çok yeterli. Ayrıca sırt kısmının delikli olması terlemeyi biraz da olsun azaltıyor. Bu arada söylemeyi unutmuştuk. Şuradaki düğmelerle 3 kademeli olarak sürücü koltuğu ve şuradaki düğmelerle de yine 3 kademe olarak ön yolcu koltuğu ısıtması yer alıyor. Buradaki 10.25 inçlik renkli ve dokunmatik ekranın yeri güzel. Gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebiliyorum. Ayrıca gerek tepki hızı gerek grafikleri övgüyü hak ediyor. Son derece başarılı. İsterseniz buradan, isterseniz iDrive düğmesiyle kolaylıkla kumanda edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi son derece güzel çalışıyor. Dahili navigasyona sahip ve Apple CarPlay'i de destekliyor. Önümdeki ekran ise biraz artık eski kalmış vaziyette. Artık bu tür araçlarda iç mekan incelemesinde de söylediğim gibi full dijital ekranlar yer almaya başladı. Yaygın bir şekilde burada önümüzde analog bir ekran var. Görevini layıkıyla yapıyor ama dediğim gibi artık eskidi. Otomobilde head-up display yani göz hizası göstergesi de yer alıyor. Anlık hız ve o an kullanıyorsanız navigasyon, hız sabitleyici, hız sınırlayıcı oraya yansıyor ve bu da güvenliği arttırıyor. Aşağıdaki gösterge paneline bakmadan yola devam edebiliyorsunuz. Dörtlü flaşör düğmesi biraz küçük tasarlanmış ama yine de yeri güzel. Hemen altında da yarı otonom sürüşü desteklemeye çalışan diyeyim, tam destekleyemiyor ama çarpışma uyarısı, yaya algılama uyarısı, şerit terk uyarısı, şeritte tutma özelliği yok. Sadece terk ederseniz sinyal vermeden o sizin uyuyakaldığınızı ya da yorgun olduğunuzu algılayıp uyarı veriyor. Ayrıca direksiyon simidinde hız sabitleyici ve hız sınırlayıcı olduğunu söylemiştim. Ancak hız sabitleyici maalesef adaptif değil. Otomobil performans bakımından yani hızlanma ve ara hızlanma bakımından çok iddialı değil.
Maksimum hızının saatte 190 km olduğunu söylemiştim. İsterseniz bir yavaşlayalım. Modu sporta alalım. Konforda gidiyorduk. Bir de üstüne üstlük şanzımanı manuel alalım. M4 oldu. M3 oldu. Biraz daha yavaşlayayım. Yol müsait. 50'ye kadar düşeceğim. Evet, 50 ve M2 ile bastım. Vitesleri onun değiştirmesi için ona bıraktım. 80 oldu. 90 oldu. 100 oldu. 110. 120. Dediğim gibi biraz zorlandı açıkçası. Ve 130 oldu. Tekrar D'ye alayım. Sürüş modunu da konfora alayım. Böcekler yapışıyor uzun yolda sürekli. İsterseniz bir silecekleri deneyelim. Su fıskiyesiyle beraber gayet güzel bir temizleme sağlıyor. Dilerseniz bir de ses seviyesi ve devir dakika inceleyelim. Şu an 110 km bölü saat hızla gidiyorum. Devir 2000'de ve muhtemelen 7. vitesi kullanıyordur şu an. Hızımızın 110 olduğunu söylemiştim. Biraz daha yavaşlayayım. Ses seviyesi de şu şekilde. Şu an 100 ile gidiyoruz. Yaklaşık 1750 devir dakikaya düştü. Biraz rüzgar gürültüsü giriyor aracın içine. Hiç girmese tabii ki daha iyi olurdu. Biraz daha hızımı düşüreceğim. 90 ile giderken 1500 devir dakikada gidiyor motor ve ses seviyesi belirgin seviyede düştü. Otomobilin özellikle otoyol kullanımında hızı hiç hissettirmeyen bir süspansiyon sistemi var. Demin övgüyle bahsetmiştim zaten ama bir uyarı yapmak istiyorum. Gerçekten bu otomobili kullanırken hız limitlerine uymak biraz zor oluyor. Çünkü yani sanki 100 ile gidiyormuş gibisiniz ama kadrana bir bakıyorsunuz 150. Gerçekten o konuda dikkatli olmak lazım. Hızı hissettirmeyen bir süspansiyon sistemi yer alıyor. Selim'le yaptığımız çekimde ambiyans aydınlatmasını gösterememiştik. Şöyle bir tünelden geçerken göstereyim. Şöyle ön konsol, kapı içleri ve arka kapı içinde de söz konusu. 6 tane renkten birini seçebiliyorsunuz. Şurada ekranı açtım. Turuncu, bronz, beyaz, yeşil, mavi ve leylak. Tabii ki istemezseniz kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde menüye gelip en yukarıya gidip kapalıya basarsanız renkler kapanıyor.
Aracı iade etmeden önce yol bilgisayarı verilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Aracın toplam kilometresi 15.551. Benim yaptığım kilometre ise 1609.4 kilometre. İkisini de neden söylediğimi birazdan açıklayacağım. Benim yakıt tüketimim 6.3 litre bölü 100 kilometre olmuş. Aracın toplam yakıt tüketimi ise 7.7 litre bölü 100 kilometre. Ben benden öncekilerden daha az yakıt tüketmişim açıkçası. Ortalama hızım 73 kilometre bölü saat. Start stop her zaman aktifti ve aracı her zaman normal sürüş modunda kullandım. Klima da her zaman çalışıyordu. Selim bir Baba Oğul test videomuz daha sona erdi. İzleyicilerimize bay bay yapar mısın?
Bay bay Antalya'dan sevgiler ve saygılar.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Antalya'dan sevgiler, saygılar.